Web'de çıktı. Az önce muhteşem haber aldık. Ancak bundan önce son videoları kaçırmamak için kanala abone olun. Beşiktaş'ın yeni transferi Al Musrati sahaya çıkmadan Portekiz'i karıştırdı. Utanç verici bir durum. Libyalı Yıldız'ın ara transfer döneminin son gününde Beşiktaş'a imza atması, Portekiz'de hem şaşkınlık yarattı hem de büyük tepkiyle karşılandı. Sezon başında Fenerbahçe'nin de gündemine gelen ancak yüksek maliyeti nedeniyle transferi gerçekleşmeyen Al Musrati'nin ara transfer döneminin son gününde Beşiktaş'a imza atması Portekiz'de tepkilere neden oldu. Bragalı taraftarlar, Libyalı orta sahayı Beşiktaş'a satan kulüp yönetimine sosyal medyada protesto etti. Sabah'ta yer alan habere göre, takımın en iyi oyuncularından birini gönderdiklerini savunan Braga taraftarı, Al Musrati'nin yerinin doldurulmasının kolay olmayacağı görüşünde. Kırmızı beyazlı futbolseverler, yıldız futbolcu için takımın en iyi oyuncularından birini gönderdik. Musrati'yi başka bir kulübe vermek bizim için utanç verici bir durum. Yerini doldurmak asla kolay olmayacak, yorumlarını yaptılar. Benfica cephesinde ise transfer gündemlerinde yer alan Al Musrati'yi ellerinden kaçırmanın üzüntüsü kızgınlığa dönüştü. Yaz transfer sezonunda Lizbon ekibi, 27 yaşındaki oyuncuyu almak için 20 milyon euroyu bulan 16+4 milyon euro bir teklif götürmüş, Braga ise rakibinden 30 milyon euro talep etmişti. Benfica taraftarları yorumlarında, biz istediğimizde 30 milyon euro ama Beşiktaş'a 15 milyon euro, söyleyecek hiçbir şey yok. Braga'dan alınmadı, artık Beşiktaş'tan transfer etmeliyiz, ifadelerini kullandılar. Braga'nın 2020-21 sezonunda Guimarães'ten bedelsiz olarak kadrosuna kattığı Al Musrati, Portekiz ekibinde bu sezon 20 maçta forma giydi. 27 yaşındaki ön libero bu karşılaşmalarda 4 gol ve 1 asistlik performans sergiledi. Libyalı oyuncu Braga ile 2021'de Kupa, 2023-24 sezonunda ise Lig Kupası şampiyonluğu yaşadı.